Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Yağmur Tanrısevsin'in bugünkü karlı havadan muhteşem bir Instagram paylaşımını getirdim. Güzeller güzeli oyuncumuz köpeğiyle birlikte muhteşem bir story paylaştı. Tabii ki ben de görür görmez hemen sizlere iletmek istedim. Biliyorum ki Kalp Yarası dizisi bittikten sonra herkes oyuncularımızı sık sık görmek istiyor. Fakat paylaşımları, aktiflikleri çok az. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.